İtfaiye eri elli iki yaşındaki Uğur Özgen, yirmi bir yıl itfaiyede çalıştıktan sonra emekliliğe adım attığı ilk gün mesai arkadaşları tarafından anlamlı bir sürpriz hazırlandı. Görevli olduğu itfaiye istasyonunda mesai arkadaşı tarafından omuza alınan Özgen, yıllarca yangın söndürmede kullandığı itfaiye hortumunu eline alıp bu sefer kendini ıslattı. Emekli olan itfaiye erlerinin uğurlanma geleneği olduğu belirtilen bu veda karşısında Özgen, duygusal anlar yaşayıp mesai arkadaşlığından dolayı herkese teşekkür etti. Daha sonra son kez telsizi alan Özgen, tüm itfaiye çalışanlarına veda anonsunda bulundu.
Önce belediye başkanımız Zeydan Başkan'a teşekkür ederim. Daire başkanımız, müdürlerimizi de, mesai arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Benden yana hepinize hakkım helal hoş olsun. Sizler de hakkınızı helal ederseniz başka beklentim yok.
Helal olsun.
Bravo. Tüm şubelerin dikkatine. Ben Taşköprü İtfaiye'den Uğur Özgen. yirmi bir yıldır onur ve gururla yaptığım itfaiye meslek hayatımda sonuna gelmiş bulunmaktayım. Hepinize teşekkür ederim.
Bolu İtfaiye, sivil hayatında başarılar.
İtfaiye merkez, sivil hayatında başarılar, hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı görevler diliyorum.